Televizyon programındasınız. Aldatmış seni.
Tamam.
Sen de bir Anadolu kadınısın. Feryat Figan bunu dile getiriyorsun.
Tamam. Şerefsiz!
Evet.
Evet. Evet.
Ne evet, ne evet. Yedin benim paraları eskortla.
Ne alakası var? Kız dur bir dakika ya.
Bir dakika. O zaman yayın geç düşüyorsa bunu her zaman oynaman lazım.
Sonunda sustu be. Vallahi billahi ya sen bu çocukları okuturken var mıydın yanlarında lan? He?
Yanlarında yoktum ben, çalışmaktan evde mi durabildim? Senin bok yemelerin yüzüne.
Ben bok falan yemedim ya.
Teşekkür ediyoruz.